Evet, şimdi bir de piyasa değerlendirmesi alalım. Bu hafta içerisinde hangi gelişmelere odaklanacağız? Foreks Haber Editörü sevgili Neslihan Köroğlu. Neslihan Hanım günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydınlar, iyi yayınlar, iyi haftalar.
Çok teşekkürler. Bu hafta hangi gündem maddelerine odaklanacağız? Sizden bir değerlendirme alırsak.
Evet, borsa anketimizle başlayalım her hafta olduğu gibi. Bugün borsanın haftaya alıcılı bir başlangıç yapması bekleniyor. Analistlerin endeksin açılışına ilişkin medyan tahmini artı yedi nokta yirmi oldu. Ortalama tahmini ise artı dokuz nokta on dört puan olarak gerçekleşti. Foreks Haber Merkezi olarak bugün düzenlediğimiz ankete yirmi dört aracı kurum analisti katılım sağladı. Ankette en yüksek beklentinin artı yirmi iki nokta doksan iki puan, en düşük beklentinin ise artı iki nokta kırk iki puan olarak gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ankete katılım sağlayan yirmi dört analistin tamamı pozitif açılış tahmininde bulundu. Haftalık ekonomik takvime bakacak olursak ve bugünle başlayacak olursak, yurt içinde Merkez Bankası her enflasyon verisinden sonra olduğu gibi aylık fiyat gelişmeleri raporunu ve reel efektif döviz kuru rakamlarını açıklayacak. E, yurt dışında haftanın ilk önemli verisi Almanya'da açıklanacak fabrika siparişleri verisi olacak. Piyasada beklentiler yüzde sıfır nokta beşlik bir düşüşe işaret ediyor. Euro bölgesinde yatırımcıların görüşünü yansıtan Sentix Yatırımcı Güven Endeksi duyurulacak. Kasım ayında on sekiz nokta üç olarak açıklanan endeksin on beş nokta dokuza geleceği tahmin ediliyor. Bu arada Euro bölgesi Maliye Bakanlarının Türkiye saatiyle on yedide iki bin yirmi iki taslak bütçelerini görüşmek üzere bir araya geleceklerini de hatırlatalım. Yarına bakacak olursak TÜİK'ten e, finansal yatırım araçları reel getiri oranlarını alacağız. Hazinenin beş yıllık beş yıl vadeli sabit kuponlu ve yedi yıl vadeli değişken faizli tahvil ihaleleriyle nakit gerçekleşme raporunda yarın piyasalar tarafından izleneceğini söyleyebiliriz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısını gerçekleştirileceğini de hatırlatalım. E, bu arada yarın açıklanacak Avustralya Merkez Bankası faiz toplantısından Merkez Bankası faiz toplantısından e, son on bir toplantıda olduğu gibi e, faizin sabit tutulması bekleniyor. Almanya'da sanayi üretimi ve zır, e, ekonomik beklenti endeksi açıklanacak. Sanayi üretiminde yüzde bir nokta ikilik artış bekleniyor. Endeksin ise otuz bir nokta yediden yirmi altı nokta beşe e, gerileyeceği tahmin ediliyor. Euro bölgesi için final, final gayri safi yurt içi hasıla ve istihdam rakamları, Amerika'da dış ticaret ve üç yıllık tahvil ihalesi de salı günü izlenecek gündem maddeleri arasında bulunuyor. E, Amerika'da Ekim ayında dış ticaretin altmış altı milyar dolar açık vermesi bekleniyor.
Çarşamba gününe geldiğimizde yurt içinde hazinenin iç borç çevirme oranları, ortalama maliyeti ve vadesiyle ilgili rakamlarını yayınlayacağını söyleyebiliriz. Hindistan, e, Hindistan, Polonya ve Kanada Merkez Bankası faiz kararlarını açıklayacak. Amerika'da öne çıkan bir veri bulunmuyor. Bununla birlikte on ve otuz yıllık tahvil ihaleleri piyasaların odağında olacak. Perşembe günü günün ilk saatlerinde Brezilya'dan faiz kararı ve Çin enflasyon rakamlarını alacağız. Avrupa piyasaları ise güne Almanya ticaret rakamlarıyla başlayacak. Ticaret ile birlikte her zaman olduğu gibi cari denge rakamı da duyurulacak. Amerika tarafında işsizlik başvuruları ve toptan stoklar dışında öne çıkan bir veri bulunmuyor Perşembe günü. Haftanın son işlem gününde ise yurt içinde Ekim ayına ilişkin iş gücü istatistikleri, inşaat maliyet endeksi ve dış ticaret endeksleri gibi verileri izleyeceğiz. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketini de yayınlayacak Cuma günü. E, bu ankette, anketin sonuçları da piyasalar tarafından yakından takip edilecek. Asya piyasalarında Japonya üretici fiyatları, Avrupa'da İngiltere'den gelecek veriler ile Almanya'da açıklanacak final tüketici fiyatları rakamları izlenecek. Yurt dışında günün en önemli verisi ise A B D'de e, alacağımız enflasyon rakamları olacak. Ülkede tüketici fiyatları Ekim ayında yüzde altı nokta iki ile otuz bir yılın en yüksek seviyesini görmüştü. Aralık ayına ilişkin beklentilere bakacak olursak aylık bazda yüzde dört nokta dokuz, yıllık bazda ise yüzde altı nokta dokuzluk bir artışı işaret ediyor beklentiler. Eren Can, Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz Neslihan Köroğlu'na.